Sarı laciverdi kalbime kazımak, vücuduma kazımam için illa Fenerbahçe'nin şampiyon olması mı lazım Onur? Teessüf ediyorum sana. Teessüf ediyorum. Bunu özellikle bugün niye giydim bu kıya?
Haklısın. Ha, haklısın evet.
Bak bu renkleri özellikle bugün niye giydim biliyor musun?
Niye?
Bugün artık maçlara seyirci gitmediği için sosyal medyada taraftar bütün duygularını açığa vurmuyor mu?
Aynen.
Fenerbahçe taraftarında haftalardır hele dünkü Beşiktaş maçından sonra bir bezginlik görüyorum. Neredeyse Fenerbahçe'den vazgeçmeyi düşünen insanlar var. Öyle paylaşımlar yapıyorlar.
Yok yok yok, öyle bir şey yok.
Ben onlara inat böyle giyindim. Kardeşim, Fenerbahçe kulübü şampiyon olur olmaz.
Fenerbahçe inanın.
Biz Fenerbahçeliyiz. Her zaman en kötü günde de Fenerbahçeliyiz.
Ya elbiseden bile Fenerbahçe'ye çıktım biliyor musun ya?
Öyle kardeşim.
Fenerbahçe.
Öyle öyle bak Fenerbahçe.
Ama elbise güzel. Dün o valizi de aldı.
Fener Fenerbahçe Fenerbahçe başarısız olduğu için Fenerbahçe'den vazgeçenin kalbi kurusun.
Fenerbahçe valizi.
Yine gözümüz yükseklerde, hayat geçiyor perde perde. Doydum artık, bana müsaade, bir yer bulalım dünyadan uzak. Yine